Yukarıya birileri lazım mı?
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Seveyim ya.
Sevebilirsiniz.
Allah, Allah sakin. Allah çok tatlı ya.
Arama kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyuyorsan ses ver. Ya da bir yerlere vur.
Bu uygulama sırasında e, ortaklaşa oluşturan ekiplerden yıkık bir enkazda e, bir canlının bulunması, öncelikle aranması, daha sonra bulunması, fiziki durumun değerlendirilerek sağlık ekiplerine teslim edilmesi üzerine bir senaryo uygulandı. Bu senaryo uygulanma sırasında protokolümüze il genelindeki ekipman, teçhizat ve e, personel birliğimizin e, bir gösterilmesi anlamında faydalı bir etkinlik oldu. Buradaki alet, edevat ve ekipman birliği anlamında baktığımızda bütün birimler kendi araçlarıyla birlikte herhangi bir olay anında ortaklaşa organize bir hareket yapabileceğimizi göstermiş olduk. İl genelinde itfaiye olarak kırk üç istasyonda hem yangın hem kurtarma hem diğer her türlü arama faaliyetinde görev alıyoruz. Bu görevimizin en büyük paydaşlarımız olan AFAD, polis ve jandarma ekipleriyle beraber de çalışmaktan mutluluk duyuyoruz.